Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on birinci sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularına hep birlikte bakacağız. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu sorularımız yüzde yüz Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardı. Yani arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaklardır. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bize ilk soru demiş ki bir tane parça vermiş ve demiş ki bu parçadaki anlatıcıyı ve anlatıcının bakış açısını yazınız. Hemen metnimizi okuyalım ve anlatıcı ve anlatıcının bakış açısını bulalım. Her şey yerli yerindeydi. Küçük kardeşim sabahleyin aynı saatte uyanıyor, çay aynı dakikada kaynıyor, küçüğün sefer tasına konacak ekmeğin kokusu yatakta burnuna geliyordu. Sobanın başına çöken küçük kendi halinde mütevazı ve sevimli sabahımız aynıydı. Babam yavaş yavaş kalkıp giyinmeli diyordu. Konsolun üstündeki saat sekiz buçuğu dört geçerken annem bana sesleniyordu. Hadi bakalım Panço, baban hazırlanıyor. Arkadaşlar bize burada hangi anlatıcıyı anlatmıştır? Şöyle kalemimizin rengini mavi yapalım. Burada arkadaşlar birinci tekil şahıs yani ben kişisi kullanılmıştır. Birinci tekil şahıs diyelim. Birinci olarak anlatıcımız. Ve arkadaşlar anlatıcının bakış açısı olarak da burada kahraman bakış açısı kullanılmaktadır. Kahraman anlatıcı bulunmaktadır. Çünkü arkadaşlar e, burada olayı yaşayan kişi olayın kendisidir. E, kişinin kendisi bu olayı yaşamaktadır. Uzaktan izlememektedir. Gördüğümüz gibi e, sobanın başına önce e, babası var bakın olayda. Hani kendi babası, annesinin ona seslenmesi, e, görmesi, bakın çay aynı dakikada kaynıyor. Her şeyi kendisi görüyor, duyuyor, hissediyor. O yüzden burada kesinlikle kahraman bakış açısı kullan, kahraman anlatıcı diyelim. Kahraman bakış açısı diyelim hatta. Kahraman bakış açısı kullanılmıştır. İkinci sorumuza bakalım. Şöyle. İkinci soruda aşağıdaki cümleyi ögelerini ayırarak ayırdığınız ögelerin ne olduğunu cümle üzerinde gösteriniz demiş. Hemen okuyalım metnimizi. Cümlemizi pardon. Karşı evden kurtulmak üzere olan güneş duvarları pembeleştirmişti. İlk başta arkadaşlar tabii ki yüklemimizi bulacağız. Yüklemimiz burada pembeleştirmişti yüklem. Pembeleştiren ne? Pembeleştiren kim? Karşı evden kurtulmak üzere olan güneş. Bu da öznemizdir. Ve karşı evde hani karşı evden kurtulmak üzere olan güneş neyi pembeleştirmişti? Duvarları. E, neyi dediğimiz için bu da arkadaşlar belirtili nesne oluyor. Ne deseydik ne kelimesine cevap olsaydı belirtisiz nesne olurdu ama neyi dediğimiz için belirtili nesne olmuş oldu burada.
O yüzden özne, belirtili nesne, yüklem olarak ayrılmıştır. Bunu da böyle uzun yazalım. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu arada arkadaşlar bu soruya geçmeden önce size şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kanala abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sizin de kanalınıza abone olabilirim. Üçüncü sorumuzda demiş ki verilen metinde hangi anlatım biçimi ağır basmaktadır? Bu arada arkadaşlar bu anlatım biçimleri hangisi ağır basmaktadır? Bunlar sınavımıza çıkabilecek soru kalıplarından önemlileridir. Yani sınavımızda böyle bir soru çıkabilir. Hemen okuyalım metnimizi. Mutfakta üzeri damalı bir muşambayla kaplı, açılır kapanır masada yaşamın, yaşamımın birçok döneminde tanıklık etmiş bu eski nesnede çelik bir tastan çorba içiyorum. Masanın ana katmanlarıyla yüklü, ağırlaşmış yüzü hafif dalgalı bir denizi andırıyor. Muşamba ise sayısız kesik ve çizikler, e, zam, e, çiziklerle zamana karşı direnmiş. Bu izlerin kaçını ben yapmış olabilirim bilmiyorum. Kalın dilimlenmiş ekmekler arasında dolaşan karıncalar görüyorum. Amaçsız bir geziye çıkmış gibiler. Arkadaşlar burada zaten dikkatli baktığımızda bakın üzeri damalı bir muşambayla kaplı, ee, başka ne, ne görebiliriz? Bakın dilim, kalın dilimlenmiş ekmekler. Yani arkadaşlar bakın kesik ve çiziklerle zamana karşı direnmiş muşamba. Bize burada arkadaşlar gözümüzde canlandırıyor her şeyi. Yani damalı bir muşamba görüyoruz gözümüzde. Kesik ve çiziklerle zamana karşı direnmiş bir muşamba, kalın dilimlenmiş ekmekler gözümüzde hepsi canlanıyor. O yüzden burada betimleyici anlatım ağır basmaktadır diyebiliriz. Yani arkadaşlar olayı bizim gözümüzde canlandırmıştır. Betimleyici anlatım ağır basmaktadır diyebiliriz. Bu sorumuz da bu şekildeydi. Dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıda verilen boşlukları doldurunuz. Arkadaşlar olay hikayesinin Türk Edebiyatı'ndaki kurucusu kimdir? Ve bunlar kesinlikle çok önemlidir. Ömer Seyfettin. Bizim edebiyatımızdaki e, olay hikayesinin kurucusu Ömer Seyfettin'dir. Olay hikayesinin dünya edebiyatındaki kurucusu ise Maupassant'tır. Yani Guy de Maupassant diyebiliriz. Direkt siz Maupassant da yazabilirsiniz. Ben buraya tam ismini yazayım. Bu şekilde Maupassant diyebiliriz. Durum hikayesinin Türk Edebiyatı'ndaki kurucusu Sait Faik Abasıyanık'tır. Sait Faik Abasıyanık diyebiliriz. Ve arkadaşlar son olarak da durum hikayesinin dünya edebiyatındaki kurucusu ise Anton Çehov'dur.
Anton Çehov diyebiliriz. Beşinci sorumuza geçelim. Cumhuriyet döneminin bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları arasında modernist tarzda hikayelerle tanınmış sanatçılardan birini yazınız. Arkadaşlar zaten bizim edebiyatımızda modernist tarzda hikayeler den-, dendiği anda aklımıza hangi sanatçı gelir? Kesinlikle Oğuz Atay gelir. Birinci olarak. Zaten öğretmenler de ezberletirken genelde modernist çizgide eser alan, e, yazarlarda kesinlikle Oğuz Atay'ı bizlere sunar. O yüzden buraya Oğuz Atay yazabiliriz. Altıncı sorumuza bakalım. Bu parçada sözü edilen edebi akımı yazınız. Hemen arkadaşlar okuyalım metnimizi. Edebi akım bu arada neydi? Hani Parnasizm, fütürizm gibi şeyler, bunlar edebi akımdır. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da Parnasizm'e tepki olarak ortaya çıkmış bir akımdır. Bu akıma mensup şairler şiirde müzikaliteye ve anlam kapalılığına önem vermişlerdir. Zaten arkadaşlar bize burada anlam kapalılığı ve müzikalite dediği için burada gözümüze zaten canlanıyor. Ama yine de devam edelim. Öznel doğa betimlemeleriyle hayallerini oldukça lirik ve duygu yoğunluğuyla ifade etmişlerdir. Fransız edebiyatından Baudelaire, Mallarmé ve Valéry, Türk edebiyatında Ahmet Haşim bu akımın önde gelen isimlerindendir. Arkadaşlar zaten Parnasizme tepki olarak çıkması, müzikaliteye ve anlam kapalılığına önem verilmesi dendiği zaman aklımıza zaten direkt sembolizm akımı gelmektedir. O yüzden buraya cevabımız olarak sembolizm diyebiliriz. Hemen yedinci sorumuza bakalım. yedinci soruda bu akımların edebiyatta görülmesinin nedenlerinden birini açıklayınız demiş. Metnimizi okuyalım, ona göre bakalım. on altıncı yüzyılda Batı'da Rönesans ve Reform hareketlerinden sonra edebiyat, felsefe, mimari, müzik, resim ve benzeri alanlarda klasizm, romantizm, realizm gibi sanat akımları görülmeye başlanır. Ve demiş ki bu akımların edebiyatta görülmesinin nedenleri nelerdir? Arkadaşlar burada zaten bize Rönesans ve Reform hareketlerinden sonra dediği için arkadaşlar Rönesans ve Reform hareketleriyle birlikte ne olmuştur? Düşünce ve sanat özgürlüğü insanlara gelmiştir. Ve insanlar artık sadece dini konular yerine bireysel duyguları, doğayı, aklı ve toplumsal sorunları da eserlerinde işlemeye başlamışlardır. Bu yüzden de klasizm, romantizm, realizm gibi akımlar ortaya çıkmıştır. O yüzden biz de buraya diyelim ki Rönesans ve Reform hareketlerinden sonra diyelim Rönesans ve Reform hareketleriyle birlikte gelen düşünce, birlikte gelen düşünce ve sanat özgürlüğü buna neden olmuştur.
Ve diyelim ki insanlar artık sadece dini konularda değil, insanlar artık sadece dini konular yerine bireysel duyguları, doğayı, aklı ve toplumsal sorunları da eserlerinde işlemeye başlamışlardır. Eserlerinde işlemeye başlamışlardır diyebiliriz. Hemen sekizinci sorumuza bakalım. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Cumhuriyet döneminin bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları arasında bireyin üç dünyasını esas alan toplumcu gerçekçi, modernist, milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayeler yazılmıştır. Bu dönemde toplumcu gerçekçi anlayışla yazılan hikayelerin ortaya çıkış sebeplerinden birini yazınız. Arkadaşlar bu sebeplerden biri olarak ne diyebiliriz? Sanatçıların toplumun yaşadığı sosyal ve ekonomik sorunları ele alma isteğidir. Ve arkadaşlar genelde bu hikayelerde de yoksulluk, adaletsizlik ve işçi işveren ilişkileri gibi konular işlenmiştir diyebiliriz. Diyelim ki buraya e, sanatçıların diyelim sanatçıların toplumun yaşadığı sosyal ve ekonomik sorunları diyelim ele alma isteğidir. Ele alma isteğidir diyelim. Ve bu hikayelerde yoksulluk genellikle diyelim hatta, çünkü farklı konularda olabiliyor ama genellikle yoksulluk, adaletsizlik ve işçi, işveren gibi konular işlenmiştir. Gibi konular işlenir diyelim. Ve arkadaşlar dokuzuncu sorumuza bakalım. Bize burada bazı eserler vermiş ve demiş ki bu eserlerin karşısına yazarlarını yazın. Hemen okuyalım. Bir Kucak Çiçek. Arkadaşlar burada Bir Kucak Çiçek bu yani bu eserin yazarı kimdir? Tahsin Yücel'dir. Biraz arkadaşlar çok e, biliyorum e, genelde hani bilinmeyen bir eser olabilir. Hani normalde aslında tabii bilinen bir eser ama okullarda biraz bazı hocalar bu eserden bahsetmiyor. O yüzden biraz zor olmuş olabilir burada. Ama Yarın diye bir şey yoktur eseri ise arkadaşlar Nezihe Meriç'e aittir.
Biraz, biraz arkadaşlar bu eserleri zor vermek istedim. Çünkü öyle bazı öğretmenler zorlamayı seviyor öğrencilere. O yüzden Bir Kucak Çiçek ve Yarın diye bir şey yoktur eserlerini bilmekte de kesinlikle fayda vardır. Son sorumuza bakalım. Son sorumuzda bize bir parça vermiş ve bu parçanın iletisini yazınız ve bu iletiyi de yorumlayınız demiş. Okuyalım metnimizi. Güne teselli olan büyü nerede? Bir kez yola çıkıldı mı artık ölüm karşısında bile benliğinden zerre bırakmayan, bütün sonuçları, sonuçların her çeşidini gönül dengesi bozma, bozulmadan karşılayan, dününü inkardan tiksinen yiğit nerede? Yenilmiş fakat hala başı dik, hala efendi adam nerede? O dimdik ve güleç baş ki az sonra pala ile uçacağını bilir de aman dileyecek yerde, gün akşamlıdır devletlim, dün doğduk bugün ölürüz der. Davasını bırakmaz. Arkadaşlar bu metnin ana iletisi nedir? Baktığımızda arkadaşlar burada onurlu ve cesur bir şekilde yaşamanın ve dürüst olmanın önemi bize burada verilmiştir. O yüzden diyelim ki ileti diyelim. İki nokta bırakalım. Onurlu ve cesurlu, onurlu ve cesur bir şekilde diyelim. Onurlu ve cesur bir şekilde yaşamanın ve dürüst olmanın önemidir. Dürüst olmanın önemidir. Ve arkadaşlar bu iletiyi de yorumlayınız derken diyelim ki bu ileti özellikle diyelim değişen dünya ve ahlaki değerler karşısında diyelim, özellikle değişen dünya ve ahlaki değerler karşısında bireyin sağlam duruşunu vurgulamaktadır. Özellikle değişen dünya ve ahlaki değerler karşısında bireyin sağlam duruşunu vurgulamaktadır. Vurgulamaktadır şeklinde bu sorumuzu da tamamlayabiliriz. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. Diğer on birinci sınıf e, sınav videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Onları da izleyerek diğer sınavlarınızdan da yüksek puanlar alabilirsiniz. Diğer ders çalışma videolarında görüşmek üzere.